Antalya'nın Fethi'nin 813. Yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen etkinlikler sürüyor. Fetih Haftası'nın ikinci gününde Antalya Olgunlaşma Enstitüsü tarafından hazırlanan Semaya Yolculuk temalı keçe sergisiyle ünlü fotoğrafçı Tahsin Ceylan'ın Antalya'nın Derin Tarihi temalı fotoğraf sergisi Vali Münir Karaloğlu'nun katılımıyla açıldı. Sergiyi gezen protokol ve konuklar daha sonra Doğa ve Medeniyet Sempozyumuna katıldı.
Antalya'nın Fethi'nin 813. yılı kutlamaları çeşitli etkinliklerle sürüyor. Fetih Haftası'nın ikinci gününde Atatürk Kültür Merkezi'nde iki önemli serginin açılışı gerçekleştirildi.
Doğal rengi.
Bunlar tamamen yünün doğal.
Tamamen
Antalya Valisi Münir Karaloğlu ve protokol üyelerinin katıldığı açılışta Antalya Olgunlaşma Enstitüsü tarafından hazırlanan Semaya Yolculuk temalı keçe sergisi ziyarete açıldı. Vali Karaloğlu ve beraberindekiler aynı yerde hazırlanan ünlü fotoğrafçı Tahsin Ceylan'ın Antalya'nın Derin Tarihi adlı fotoğraf sergisinin de açılışını gerçekleştirdi. Konuklar her iki serginin açılışının ardındansa Doçent Doktor Yasin Pişkin'in Doğa ve Medeniyet temalı sempozyumuna katıldı.
Geçmişini unutan geleceğini kaybeder. Yüzyıllar boyu dünyaya nam salmış bir medeniyeti güçlü bir Türkiye olarak geleceğe taşımak ancak onun geçmişini bilmekle mümkündür.
Bundan önceki senelerde olduğu gibi bu yılda düzenlenmesine katkı sağladığımız ve her yıl bir kitaba dönüşen Uluslararası Antalya Kongresi'ni icra edeceğiz. 75'i aşkın katılımcının iştirak edeceği bu kongrede bu yıl Antalya'nın doğası ve doğa üzerine inşa edilen medeniyeti tartışma konusu olacak. Antalya'mıza önemli bir eser de bu anlamda kazandırmış olacağız.
Vali Münir Karaloğlu, Antalya'nın fethinin diğer şehirlerin fethinden daha farklı kılan bir yönün olduğunu söyledi.
Antalya, Anadolu Selçukluların, dolayısıyla Türklerin Akdeniz sahillerindeki fethettiği ilk şehir ve ilk limandır. Türklerin denizcilikle buluşma noktasıdır Antalya. Bugün tartışılan Doğu Akdeniz'deki yetki kavgası bizim için 813 yıl önce başladı. Bugün başlamadı. 813 yıl önce Gıyasettin Keyhüsrev'in Mısırlı Müslüman tüccarların hakkını savunabilmek, onların gasp edilen hakkını küffardan geri almak için gelip fethettiği Antalya limanıyla başlamıştır Türk'ün Akdeniz teması ve serüveni.
Vali Karaloğlu, Antalya'nın fethiyle ilgili eleştirileri ise şöyle yanıt verdi.
Bir şehrin fethini kutlamak şuna buna karşı olmak değildir. Kültürünüze, medeniyetinize, kendinize, ecdadınıza sahip çıkmaktır.
Hala bu konuda tereddütü olan varsa söyleyecek lafımız kalmamıştır. Kendileri bilir. Allah yollarını açık etsin. Antalya halkı Antalya'nın fethini kutlamaya devam edecektir. Doğru mu? Birileri soruyormuş, vali giderse nasıl kutlayacaksınız? Arkadaşlar, vali Antalya'da doğmadı. Ama en az Antalyalılar kadar Antalya'yı seviyorum, Antalyalıyım. Allah'a hamdolsun. Valinin görevi liderlik yapmaktır, hatırlatmaktır. Niye ortaya çıktı fetih diyeceğine kardeşim desene niye kutlamadık diye bugüne kadar. Bir kendini sorgula ya. Bir suçlu psikolojisine gir bakalım. Niye biz bugüne kadar sanki 100 sene önce bu topraklara gelmiş gibi davrandık? Niye biz 813 yıldır bu topraklardaymış gibi davranmadık diye sorsana, bunu sorgulasana.
Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yasin Pişgin sempozyumda konuklara hitap etti.
Bu fethin bir takım ilke ve esaslarının olduğunu görüyoruz. Fetih en başta bir menfaat, bir ganimet, bir çıkar, bir istifade aracı asla olmamıştır.